Ne alakası var dediğimiz konulardan birisi neydi arkadaşlar? İnsanlar sekizinci yargı paketiyle infazindirimi, hatta daha ilerisi işte af bekleyenler, genel af bekleyenlerin yanında en azından işte ufak tefek düzenlemeler olur şeklinde beklentilere kapılanlar vardı. Çok doğal bunlar. Çünkü yargı paketi diyorsunuz. İçine koyduğunuz maddelere bir bakıyoruz. Emeklilere ikramiye zammı. Şimdi bunun saçmalığı ortada fakat hepimiz biliyoruz ki birinci neden seçimler öncesi oy toplamak. Yani bunu sokaktan bir çocuğu çevirseniz o bile anlar. İkinci bir nedeni ise çok daha önceden söylediğimiz bazı şeyler var. Çok önceden bunun yargıyla falan da alakası yok. İşte mesela C H P'nin e, Suriye'ye operasyonlara engel olduğu şeklinde böyle bir yaygara koparmışlardı ya, işte C H P'yi böyle vatan haini ilan etmişlerdi. O zaman C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu çıkıp ne demişti? Arkadaşlar, vatandaşlar, biz buna karşı değiliz. Bunlar torba yasa mantığı içinde kesinlikle kabul edilmeyecek. elli tane yüz tane madde koyuyorlar. Onun yerine bunun gibi işte yurt dışına operasyonlar gibi kesinlikle kabul etmemiz gereken bir madde koyuyorlar. E biz bunu kabul ediyoruz. Diğerlerini kabul etmediğimiz için de tüm torba yasaya hayır demek zorunda kalıyoruz. Yani bunu örneklendirmek gerekirse şöyle bir örnek verebiliriz. Yani sana diyorlar ki kardeşim sana on lira veriyorum. Kabul ediyor musun? Ediyorum. Ama yüz lira da sen bana vereceksin. Bunu kabul ediyor musun? Hayır. İnsanlara bunu dayatıyorlar. Aynı madde, daha doğrusu aynı teklif torba yasanın içine kesinlikle kabul edilecek ve kesinlikle kabul edilmeyecek, kabul edilmemesi gereken şeyleri aynı anda koyuyorlar. Buna red oyu verildiğinde de kamuoyuna diyorlar ki ya bak bu bunu reddetti diyor. Adam bas bas bağırıyordu ya, benim reddettiğim madde şu kardeşim. Tamam bunlar sana on lira verecek ama yüz lira alacağız diyorlar. Ben onu kabul etmiyorum. Yok. Aynı şey işte burada da yapılıyor. İşte bakın bu videoda göreceğiz. Aynısını anlatıyor. Aynısı. Emekli zammını koymuşlar. Şimdi diğer maddeleri kabul etmeyince çıkıp diyecekler ki emekliye zam vermek istemiyorlar diyecekler. Görüyor musunuz siyasi ahlakı?
Görüşürüz.
Biz şunu anlıyoruz, tombala mı çekiyorsunuz diyorlar. Dedim yok, tombala değil. Bir torbanın içerisine <laughs> iyi kötü kanunlar birleştirilmiş. Bizden hepsine onay vermemizi istiyorlar. Biz bazılarının geçmesini istiyoruz, bazılarının geçmesini istemiyoruz. Tek tek oylarken bunun geçmesini istediğimize evet diyoruz ama toplu oylarken hepsine hayır demek zorunda kalıyoruz. Buna torba kanunu diyorlar diye çocuklara cevap vermeye gayret ediyorum. Çürük sağlam ne varsa doldurulup adeta ateşten mal kaçırıyormuşsunuz gibi gözüküyor. Biz bunun içindeki müsbet yönleri olan kanunlarda sizin aksinize siyasi bir olgunlukla sizinle aynı fikirde olmak isterken siz karşı olacaklarımızı da bu torbanın içine atıyorsunuz ve halkımızın yararına olan şeyleri maalesef iflas, ifsad ediyorsunuz.